Burada ne var abi? Z kuşağı esti gürledi. Bakalım bunu bir izleyicimiz atmış. Sokaktan al haberi.
Devlet halktan değil de halk devletten korkuyorsa o devlet bitmiştir zaten.
Z kuşağı zımbalıyor. Allah.
Yurt dışında bir bok olurum. Bu ülkede yaşamaktan sana daha iyi. Cidden.
Deme öyle deme.
Bu orman yangınlarını o Tayyip yaptı abi. Tayyip'in on üç tane uçağı var.
Oha.
Kendine bir tane yangın uçağı ayırmamış. Bir tane.
Bunların hepsine elbette ki itiraz edemeyiz.
Ekonominin genel gidişatını soruyor. Sen memnun musun?
Ben hiç memnun değilim açıkçası. Neden diye soracak olursanız ben Z kuşağında şu an on dokuz yaşında olan bir gencim. Ve hiçbir şekilde istediğim şeyler o kadar kolay şeyler olması gerekirken ben hiçbirini şu an elde edemiyorum. E bunlar nedir? Basit şeyler. Bir tane bilgisayar, bir tane telefon. Ama bunu yurt dışında insanlar, benim yaşıtlarım, hem okuyup hem de part-time işte çalışıp buna sahip olabiliyorken ben bunun için seneler boyunca çalışıp yine hiçbir şey elde edemiyor oluşum. Ya da ne bileyim, benim babam on iki yaşından beri çalışıyor. Şu an kırk dokuz
Oğlum geçen bununla alakalı bir tweet attım bu arada. Yani bu yaşadığımız bir gerçeklik. Her şeyin hani biz tamam evet ekonomi kötü, şöyle millet sıkıntı, böyle sıkıntı diyoruz da bu, ya bunu çok sert bir şekilde farkına vardım geçen, geçen gün. Normal ihtiyaçlarımız bile ne kadar pahalı lan. Hani dedi, tekrar tekrar söylüyorum bakın. Evet biliyoruz ekonomi kötü şöyle falan ama bunun bir yerde böyle bir farkındalık geliyor adama. Oğlum oha falan yapıyorsun. Hani normalde gidip aa bak hani böyle fiyatını göz ucuyla bakıp alacağın şeyler bile şu an böyle abi alsak mı amık falan olmuş. Sadece gıda tarafında değil, ne bileyim bu ayakkabı, giyim, miyim onlar da ulan ne yapacağım? Hani şey diyorlar ya, et pahalıymış et yeme. Orospu çocuğu çarıkla mı gezeyim <laughs> yani, tövbe estağfurullah. Ayakkabıyı nasıl alacaksın? Ya da pantolon, en kötü pantolon olmuş iki yüz lira. Nasıl alacaksın? Pantolon almayayım mı? Donla mı gezeyim? Donla da gezsem ahlakımı bozuyorlar diye ortalığı yangın yerine çevireceğim. <clears throat> Şeyi falan, arabayı, evi falan geçtim. Onlar zaten artık yani millet nasıl alıyor alan böyle şaşırıyorum. E, kredi mredi.
yaşında. Alacağı emekli maaşı ne zaman gelecek o bile meçhul. Yani hiçbir şekilde memnun değilim açıkçası.
Mesela senin akranların, yaşıtların yurt dışında rahat rahat araçlarını da ge- alabiliyorlar, gezebiliyorlar.
Evet.
Ee, hangi ülkeye tatile gideceklerini tartışıyorlar aralarında.
Tabii ki de. Hepsi.
Sen burada siyaset konuşuyorsun. Siyaset düşünen çok genç var.
Evet.
Geleceği için e, karar verecek. Mecburen siyaseti takip etmek zorunda kalıyorlar.
Kesinlikle.
Sen e, gözlemlediğin kadarıyla Z kuşağı şu anda benim gözlemlediğim kadarıyla yurt dışına gitmek istiyor. Peki sen gitmek istiyor musun yurt dışına mesela?
Hepsi. Gerçekten bana deseler ki Türkiye'de kalıp doktor olmak mı yoksa yurt dışına gidip garson olmak mı? Kesinlikle garson olmayı tercih ederim. Çünkü bir kere insanlara hak tanıyorlar. Yani Burada sen ne kadar kıdemli olsan da o, ne kadar kıdemli olursan ol hiçbir şekilde bir birikimin olmuyor. Hep gidiyor. Vergidir, K D V'dir, Ö T V'dir. Çikolata bile, bak çikolatada bile Ö T V var. Aynı şekilde kolada. Ben şimdi bir tane laptop almak istiyorum üniversite okumak için, çalışmak için. Gidiyorum, K D V'si on bin liralık bilgisayar
Kola on lira olmuş ya lan. on, bir buçuk liraydı. iki buçuk litrelik kola bir, bir buçuk lira falandı işte. Benim hatırladığım. En son yani küçükken falan ben böyle on lira olmuş anasını satayım. Kola ya. Gerçi koladan da Ö T V alınıyor. Gazlı içeceklerden özel tüketim vergisi. Müthiş.
mesela altı bin lirası falan K D V. Yani gerek var mı böyle bir şeye?
Kola üç yüz lira olsun.
Bence yok.
Hashtag kolayı sikin. <laughs> beş bin lira olsun.
Değer görmediğini mi hissediyorsun Türkiye'de?
Ya zaten Z kuşağından iki tane arkadaş var burada.
Doğalgaza yüzde dört yüz zam gelsin.
Siz değer gördüğünüzü hissediyor musunuz? Hiçbir şekilde hayır.
Gel kardeşim.
Afganlar daha değerli abi benim için ya hani. Ve zaten Cumhurbaşkanı sağ olsun hepsini aldı. Yakında vatandaşlık da verir hepsine. Yani çay da fırlattı abi. Güzel de keyif çayımızı içtik abi. Hiç güzel düşünmüyorum vallahi. Sen de gel <laughs> katıl bize. Vallahi abi hiç iyi düşünmüyorum ya. Ne bileyim herkes bir kararsızlıkta gençler olarak hani. Şurada dershaneye yazıldık. Burada dershanemiz. sekiz bin lira abi.
Hı hı.
Hani sekiz bin lira.
Peki sen gitmeyi düşünüyorsun yurt dışına.
Tabii sen de gitmeyi düşünüyorsundur. Fırsatın olsa gidersin.
Oo direkt kesinlikle giderim abi.
Ama bir daha geri dönmeyeceksin mesela.
Yok dönmem.
Ailemi de alırım yanıma.
E, Tatil
Mis.
Alır mısın abi?
Ağlar, ağlarım ailemi.
ben zaten döndüğümde abi büyük ihtimal euro bir on beş lira falan olmuş olur abi. Ben yüz euro ile gelirim tatilimi yapar giderim zaten. Aynen.
Özünde asıl nerede karıştırıyorlar biliyor musunuz? İnsanlar yaşamakla geçinmeye çok aşırı derecede karıştırıyorlar. Ben asgari
Kardeşim ellerinden öpüyorum ya. Yani müthiş bir noktaya değindi.
ücretliğine geçinirim üç bin lirayla. dört çocuk, yani diyoruz reisimiz üç tane çocuk istiyor. üç tane çocuğun var. Evin geliri sadece bir babada asgari ücret alıyor. Nereye geçiniyorsun? Nereye yaşıyorsun? Hani ben şimdi geçinirim geçinmesine ama fakat ben yaşamak istiyorum. Yaşamıyoruz ki. Kimimiz yaşıyor?
Karnı doyduğu için insanlar yaşadığını mı zannediyor sen?
Bence öyle. Karnı doyuyor, makarna alıyor, işte şey diyor. Ha, hastane sırası. Evet. Hastanede sıra beklemiyorlar. Zeytinyağı kuyruklarında bekletmiyorlar falan diye gözleri boyanıyor. Ha bir de şunu çok karıştırıyorlar.
Bu arada lafını böldüm. Zeytinyağı, ya zeytinyağı kuyruğu ya da yağ kuyruğu neden yok şu an sence?
Pahalı, kimse alamıyor ki.
Alamadıkları için yok çünkü yağ kuyruğu.
Evet zaten yani seksen lira olmuş sıvı yağ. Biz her gün gidiyoruz üç market dolaşıyoruz. Hangisi daha ucuz da oradan alalım falan diye. İnternetlerde çekiliş oluyor bu arada gerçekten sıvı yağlarda falan.
Ne?
Çekilişi mi yapılıyor?
Hiç görmediniz mi? Trendyol'da bazı influencerlar şey yapıyor, çekiliş yaptırıyor. seksen kişiye dağıtıyor mesela.
What the hell?
Gerçekten.
Senin gözlemlediğin kadarıyla ülkemizdeki en önemli üç sorun nedir?
Biz de yapalım. <laughs> Aylık aboneler arası şey çekilişi, zeytinyağı çekilişi.
Of, üç kişiye zeytinyağı versek. Olur mu? Trendyol linki paylaşayım mı size? Arkadaşlar bu donumu nereden aldığımı çok merak etmişsiniz. Yukarıya kaydırarak donuma ulaşabilirsiniz. <laughs> Hani sonunda bir sponsoru. Bana dün sponsorluk teklifi geldi bu arada. Şok ooo falan oldum böyle. Dedim abi emin hani nasıl ya falan ama reddettim. Yine sponsorluk alamadık arkadaşlar. <laughs> Şey sitesi, kasa açma sitesi. Sponsorun babası geldi be. Sponsora gerek mi var? Sikim sponsoru. <laughs> Sponsorum kendisi bizzat burada. Slot yüz kişiye abonelik hediye etmiş. Slotçum çok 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 teşekkür ederim. Eyvallah. Baş tacısın. Allah razı olsun abi. Kesene bereket. Bu büyük desteğin için çok teşekkür ederim. Lan canımsın. Şey, kasa açma sitesinden geldi. Ee, ya biz de biliyoruz, bizim ekip genel olarak bu kasa açma sitesi vesaire cartürt o işlere biraz mesafeliyiz. Ya müthiş paralar dönüyor. Hani çok çok müthiş. Ama işte belli çizgiler var bizim geçmediğimiz, geçemediğimiz. Yani ki içimizin okey olmadığı. O yüzden reddettik. <coughs>
Kesinlikle adalet başlıca. Sonrasında ekonomi ve insan hakları. Kesinlikle bu üçünden üçü. Daha da eklenecek bir sürü şey var. Fakat ben yurt dışına
Neler var gözlemlediğin kadarıyla?
Sen nasıl kazanıyorsun? Kim sponsor? Sponsorluklardan para kazanmıyorum ki ben. Daha şu yani sponsorum var ama para aldığım sponsorlar değil. İşte Zio var, İtopya var. Ee, gelirlerim tamamen abone, bit, donate. Buna bunun üzerine yani biz o yüzden diyorum hep kitle fonlama bir kanalız biz. Bir abone ne kadar aboneyse ne kadar para o kadar köfte.
adalette falan mı?
Yani yok başka sorun olarak.
Genel olarak mı? Yani insan hakları zaten birçok yeri kapsıyor. Hiç, eğitim kesinlikle eğitim, üretim.
Eğitim, üretim.
Yani o kadar çok şey var ki aklımda hepsi gidip geliyor.
Şu an düzgün giden sence ne var ülkede?
En kötüsü mü?
Düzgün giden şu an.
Ha düzgün
Düzgün
Düzgün giden.
giden mi?
giden ne var?
Düzgün giden
Ee,
yani hiçbir şey diyebilir miyiz? Sadece yaşıyoruz. Karnımız doyuyor. Başka var mı?
Nefes alıyoruz filan.
Hani evet evet yaşıyoruz işte.
Ya en azından çıplak gezmiyoruz.
yaşıyoruz.
Yani.
Evet. e,
Çünkü şöyle bir, yani bunu gülme çünkü bir röportajda üzerinde tişört var diyen bir amca bile gördüm ben.
Ha yaşıyorsun şey yap de. E,
Ağzında diş var dedi. Elinde su var dedi.
Su dedi.
onu diyen oldu mu?
Diyen oldu tabii ki. Ağzında dişim var dedi.
İnanılmaz. Keşke bir tane daha gelse de biri biz cevap versek. Keşke.
Ya bunlar olduğu için soruyorum yani en azından yaşıyoruz. Evet.
En azından yaşıyoruz.
Hani makarna da olsa bir karnımız doyuyor.
Ya işte en güzel tarafı iki sene sonra hükümetin değişecek olmasına inanmam.
Bir ona inancım var. Onun dışında ama bana yine bir yurt dışında imkan gelse ben yine giderim yani hiç affetmem.
Güzel.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol.
Düzelecek inşallah. Düzel.
Sen yoksan bir eksiyiz. Her felakette, sel olsun, deprem olsun, yangın olsun, her felakette gidip milletin kafasına çay atan bir cumhurbaşkanımız var.
Okey. Okey.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Bu konuda ne düşünüyorum? Kendi halkını düşünen bir insan olduğunu düşünmüyorum. Hani onlara yardım edecek yerine kafasına çay atacak kadar acaba ne olmuş olabilir ki?
<laughs> Gözümün içine baktı ve ikna oldum.
Hani
İkram ettiğini söylüyor.
o şekilde mi?
İkram ediyormuş.
<laughs> Kafalarını atarak. Çok
Evet.
Ya benim düşüncem de şöyle, hani orman yanıyor.
güzel bir ikram.
Hani boşa yanmasın, bari çay demleyin de sıcak, hazır yanıyor, ateş var. Bari bir çay demleyin.
Arkadaşına dediği gibi evi yok. Nerede demleyecek çayı? Ya bir de yani inanılmaz derecede hani herkes diyor K D V, Ö T V falan da gerçekten çok fazla. Bu K D V, Ö T V falan yani aklınız almayacak kadar. Ben sürekli bakıyorum işte alacağım bilgisayar ya da telefonda K D V'sini çıkartıyorum, bakıyorum on bin liralık olan şey dört bin liraya inmiş. Bu şaka gibi.
Abiye de soralım.
Şaka gibi değil.
Abi sence ekonomik durumlar nasıl?
Türkiye gerçekleri.
Gençler şikayet ediyor. Sen ne düşünüyorsun konuyla ilgili?
Ekonomik durum. Ekonomik durum her zaman tabii ki şeydir. İyi değildir her zaman.
Geçinemiyoruz, ümitsiziz, yurt dışına gitmeyi planlayan gençler var.
O, o ya onlar onlar, onlar bence vatana kötü, artık kelimeleri dikkatli seçmeye çalışıyoruz.
Hadi konuşacak. Hadi.
Yani insan
Yapabilirsin.
Nankörler mi?
insan vatanını bırakıp çekip gider mi ya? Yani bizim
<laughs> Lan git. Bu nasıl bir duyu? İnsan vatanını, bu toprakları. Ya ben dediğim gibi ben gitme taraftarı değilim. Çünkü bir şeyleri de- değiştirebileceğimizi düşünüyorum. Ama ya bu, bu, bu söylem biraz insan vatanını bırakıp da gider mi? Ya. Ha, giden insanlara da agam hayır asla gidemezsiniz demiyorum. Çünkü yani adam burada on altı sene okuyup doktor olup alım gücüyle oradaki garsonun alım gücüne denk olacaksa burada neden kalsın ki? E tabii ki kendini düşünecek. Tostçu pezevenk, teşekkür ederim abi destek. Eyvallah.
atalarımız böyle mi yapmış? Yani Yunanlar saldırdı, hadi biz çekip gidelim.
Yok işte mesela Orta Asya'da bakmışlar, "Ha, bura, bura boh gibi bir yer oldu" <laughs> demişler. Buraya Anadolu'ya gelmişler.
Hadi ekonomi kötü, hadi biz çekip gidelim.
<laughs> Mesela göçebeymiş adam. Derenin oraya gidiyormuş, yiyormuş orada. Ama sikim burada meyve bitti diyormuş. Başka tarafa gidiyormuş.
Öyle mi? Ha yani saldırmaya gerek kalmadan bir ekonomiden mi gidiyor bunlar? Gidenler gitsin kardeş. Kalanlar bizimdir.
Genel bir ümitsizlik de var. Mesela e, gelecek kaygısı duyduğu için taşınan giden gençler de var.
Hayır canım, neymiş var? Yok kardeşim, olur mu ya? Herkes herkes taşından, toprağından, ekmeğinden faydalanıyor ya. Afganlar bile görmüyor musun? Kartonları topluyor, öbürleri pet şişeleri topluyor. Herkes bir ekmeğini buluyor ya. Artık ekmek parası diye gezen yok. Sanatkar var ya, dilencilerden bile ya. Bir milyonu veriyorum da burun kıvırıyor ya. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Ya bir elbise eskiden biriktirirdik, elbise verirdik, eski elbise. Artık eski elbiselerimizi kimse almıyor ya.
Öyle bir şey yok. Bir tişört on lira, on beş lira var.
Nerede lütfen söyleyin. on liraya tişört mü? Şey değil mi ama böyle kanser hücrelerinden yapılmış ya, plastik falan değil, hayır. Petrol atığı değil. Bayağı kanser hücrelerinden tişört yapmışlar. Giyince Venom yapışıyor vücuduna, salgılamaya başlıyor. Cilt kanseri olup ölüyorsun böyle giydiğin anda.
Az önce
Bakıyorum elli lira bu arada. Benim almak istediğim tişörtlerin hepsi.
Ya fakir bir insan için konuşuyoruz. Yani bir insan gariban birisi temiz bir şey giymek isterse şu sokağa git, sol tarafta yirmi liraya penye var ya.
yirmi lira tişört var mı abi?
Var tabii ya. elli liraya da var. Ya şu mesela dört milyarlık tişört değil mi? dört milyarlık bilmem ne marka. Doğu Bank'ın alt katından altmış liraya aldım bunu ya. En iyi kaliteli ya.
Liraya alabilir mi abi sen?
E o da işte bu en iyisini değil. yirmi liraya mütevazi bir şey alır ya.
Peki yurt dışında bunun daha az olduğunu biliyor musunuz? Hani bu yirmi lira tişört almak isteyenlerin sayısı orada daha az. Neden bizim ülkemizde daha fazla? Çünkü bizim ülkede bize çok bakmıyorlar.
Yu-
You, you mu?
Bence
You ne? A <laughs> neyse.
hayır. Vatanımız son derece güzel.
Bu tişört mesela gelirken buraya aşağı yukarı
Ya arkadaşım beş sene önceye kadar Polonyalılar geliyordu. Karneyle veriyorlardı. on sene önce Polonyalılar. Biz tekstil mal satıyorduk o zaman. Mandalinle bir tane, haftada bir tane veriyorlarmış. Portakalı yiyorlardı.
Ne?
Garibanlardı hepsi. Ruslar da öyleydi.
Polonyalar.
Polonyalılar tabii ya. Şimdi herkesin ekonomisi güzel ya. Herkes yiyor, içiyor, keyfine bakıyor.
Geçinemiyorum ya da acım diyenler nankör mü? Ya da bir farklı bir durum mu var abi?
Canım abicim, iPhone on üç dersen evet. beş yüz liraya da telefon var, üç yüz liraya da var.
Ama şu an gençlerin şikayet ettiği şu. Yani Amerika'daki bir adam bu iPhone'u dörtte biriyle, maaşının dörtte biriyle alırken bak başka başka bir şeyden bahsediyorum.
Abi gençlerin ben konusuna girersem, ben gençlerin deist diye bir şeyi bile daha yeni öğrendim. Gençler deistleşmeye bak, deist, ya misal misal diyorum yani.
Deist değil abi, deist değil.
Gençler artık bir dağılmış, bitmiş ya.
Ekonomi kurundan
Ya yürü git lan. Bak amcacım. Gidiniz lütfen gidin. Almış bitmiş abi gençlik. Biz çok iyiydik abi. O yüzden sağcı solcu hep birbirimizi vururduk. Ah ah nerede o eski gençlik ya. Kafamıza vururlardı, hiç sesimizi bile çıkartmazdık abi. Üf. Siyasete girmeyin diye yetiştik. Darbeler marbeler yaptı bizim neslimiz hep. Of nerede o eski nesil abi. Oha, ülkenin bu duruma gelmesinin en büyük sebebi olarak bizler oy verdik ama uf, gençleri sikim abi. Nerede o eski gençler? Hmm.
bahsediyorum ben.
Abi ekonomik,
Dolar kurundan, döviz kurundan bahsediyorum.
evet.
Yani sen dört maaşını alabiliyorken adam maaşının dörtte biriyle alıyor orada.
Ya abi o apayrı bir şey.
Aynı telefon.
O apayrı bir şey. iPhone'u Amerika kendi üretiyor abi.
Vergi ve döviz kuru yüzünden.
Kendi üretiyor abi. Biz ne üretiyoruz?
Abi fabrikalar kapandı, neyi üreteceğiz?
Geçen
Fabrikaları kapandığını söylüyorsun da peki dronlarımızı, savaş uçaklarımızı yaptıklarımızı Yunanistan'ın falan üç buçuk attığını onu niye söylemiyorsun?
Evet. Of, hemen akşam ben de evet kesinlikle akşam yemekte ne var? İHA var abi. Akşam yemekte İHA var. Yiyeceğim motor. Aa, İHA'yı yedim. Yani mübarek adam, savunma sanayisi bambaşka bir şey. Adamın burada anlattığı insanın kendi temel ihtiyaçlarını gidermesi ve bunun için bir ekonomi oluşturması bambaşka bir şey. Adama diyor ki abi kıyafet, abi yemek pahalı falan. Adam diyor ki İHA var, SİHA var. Ya tamam mübarek adam var da alakası ne? Annem bu pazardan ne almış? Patates, mandalin, savaş şey, SİHA. İnsansız hava aracı getirmiş canım annem. Bir tane de torpido almış. Denizaltı torpidosu. Oh, bir hafta yeriz bunu. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Okula giderken de e, kurşun geçirmez dalgıç kıyafeti giyeceğim. Hadi bakalım. <laughs>
Konuşabiliriz. Şu an biz kötüleri konuşuyoruz.
Tamam da onu niye söylemiyorsun?
Kötüleri düzeltmeye çalışıyoruz biz şu an.
E tamam da alternatif her zaman var.
Peki bir şey
kaç yaşındasın?
Her gün kötüleşiyor.
sorabilir miyim abi sana?
Ha.
on üç.
Kaç yaşındasın? on üç yaşındaki arkadaşımız söylüyor bunu.
Tek E abi o zaman niye ekonomi iyi
Geçinemem.
on üç mü?
diyorsun ki?
Abi ikinci el müzik setleri al sat abi bak. Ben yapıyorum.
Mesela abi şöyle düşün.
Ben yapıyorum abi.
Almanya'da abi işsizlik
İkinci el seksenli yılların, doksanlı yılların Sony, Philips, tamam mı?
Hı hı. Evet abi. Evet.
Letgo'da hem de. Alıyorsun üç yüz liraya, sahibinden komda satıyorsun beş yüz liraya, altı yüz liraya. İstersen sana adamlık yapayım, gelim öğreteyim. Gel.
abi.
Yani ayda beş ile on lira arasında sırf ondan para kazandırayım sana. Ha?
Şimdi neden ülkenin yüzde kırk beşi asgari ücretle maaş alıyor? Bunu hiç düşündün mü abi? yüzde kırk
Peki bir şey söyleyeceğim. Adam niye senden beş yüz liraya alsın ki üç yüz liraya Letgo'dan almak varken? Yani bu senin yurt dışından getirttiğin, Türkiye'de bulunmayan hani bir mal olsa shipping vesaire yapsan diyeceğim ki aa evet mantıklı ki yapılabilir değer bir birikimin varsa. Ama sen aynı ülke içerisinde herkesin bildiği programın birinden üç yüz'e alıp birinden beş yüze sattığını iddia ediyorsun. E bu adam direkt orada alır. Ki bir de bunun vergisini ödüyor musun? Gelir vergisi. Hı? Hadi evet. De yazıyorum Cimer'e. <laughs> İşte şimdi yandı.
dokuzu neden asgari maaşla çalışıyor?
Asgari ücret ne kadar?
iki bin sekiz yüz doksan.
iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz elli. Ek iş yapıyorsun.
Niye iş yapıyoruz? Devlet neden
Evet abi bir adam günde sekiz saat çalıştıktan sonra neden ek iş yapmak zorunda kalıyor? Köle mi? Lan Mısır piramidi yapan köle misin sen? Bunu kendine nasıl kabullendirebiliyorsun ya? Akli dengemi yitireceğim. Lan sen günün zaten sekiz saatini on saatini çalışıyorsun yani. Bu bir insanın çalıştığı ortalama bir saat. İşini yapıyorsun ve bununla geçinmen gerekirken niye üzerine bir de ek iş yapayım? Bunu norm- nasıl normalleştirebildin?
Kendini bunu layık görme ya. Ne yapacak adam günün yirmi saati çalışıp dört saati uyuyacak mı? Ne drink drink?
Bakmıyorum. TOMA'ya da ihtiyacımız var, savaş uçağına da ihtiyacımız var ama aslında bu halkın ilk önce geçinmeye ihtiyacı var. Yaşamaya ihtiyacı var.
Abi o kadar abi o kadar uçak var diyorsun da biz bu yangını niye söndüremedik abi o kadar uçak varsa?
Tayyip'in on üç tane uçağı var. Kendine bir tane yangın uçağı ayırmamış. Bir tane.
Bunların hepsine elbette ki itiraz edemeyiz. Eden zaten terbiyesizlik yapar. Yani birçok şeyde tabii ki eksi artı var ama yani Türkiye olarak da Allah'a şükürler olsun bizler yani bu ülkenin vatandaşları olarak biz bu ülkeyi ayakta tutarız.
Evet.
Ha orası öyle. Ama kalkıp da eksileri artıları söylediğin zaman eksi çok var.
Abi sen yarın bir erken seçim olsa diyelim ki kime oy kullanmayı düşünüyorsun mesela?
Oy verecek pozisyon yok.
Sence?
yüz beş tane parti var abi. Bir lider yok mu aklında?
Abi yok, oy verecek pozisyon yok abi.
Yok abi yok, oy vereceğim.
Yok,
üç yüz tane abi yok oy. Abi seksen dört milyon şu an aday oldu. Yok abi oy. Kime oy verelim abi? Oy verecek yok. Ha, neyse oy vermeye gideyim de Tayyip.
yok abi.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Sen, senden alalım.
Ee, şimdi ekonomi olmadıktan sonra evet.
Abi, abi ekonomi iyi dedi. Geçimler kolay dedi.
Çok iyi.
Gayet normal.
Şimdi ekonomi olmadıktan sonra hiçbir geçim kolay değil zaten. Kira iki bin lira falan yani. sekiz yüz lirayla zaten geçinemezler. Şimdi ekonominin olmadıktan sonra İHA'ya falan gerek kalmıyor. Adam senin fabrikalarını özelleştiriyor, seni işten fethediyor, savaşa gerek kalmıyor. Adam seni işten fethettikten sonra zaten senin ekonomin de bitmiş oluyor. Vatandaşın halini görüyorsunuz zaten.
Şu anda gençler mesela Z kuşağı olarak e, yurt dışına gitme planı yapıyor çoğu. Yurt dışına gitmek, kaçmanın derdinde. Yani e, kimi kalıp e, savaşmanın, savaşmak derken şu anki gidişatı değiştirmenin, mücadele etmenin peşinde.
Mücadele etmenin.
Ama çoğu ümitsiz, karamsar ve gitmenin peşinde. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Yani evet, gitmek lazım aslında. Çünkü ülkede yaşanacak hale gelmedi gerçekten.
Halledeceğiz halledeceğiz.
Ekonomi çok kötü.
İki sene daha sabret.
Alım gücü var diyen zaten <laughs> yani bir şey diyemiyorum artık. A K P'lidir ya da ya- yalakadır yani.
Suriyelileri getirdiler, Afganları getirdiler, Pakistanlıları getirdiler, Türkmenleri getirdiler. Hani şu an var ya, değil ikinci vatandaş, üçüncü vatandaş bile hani değiliz şu an. Dün düğünleri oldu abi mahallede. Hepsinin altında son model araba. Benim vatandaşım daha bir araba almak için, hani külüstür bir araba almak için elli bin lira, altmış bin lira en az para veriyorken bir amca çıkıp diyor ki telefonunu göster. Ulan demiyorsun da şu telefonu cebinde niye var? O telefonun bir niye iki bin lira, üç bin lira olduğunu bir sorgula. Adam emekli maaşla tek başına yaşıyor.
Evet.
Tabii geçinir.
Aynen öyle.
Ya geçinmek bir şey yok ki. Adam alıyor iki bin lira, üç bin lira tek başına yaşıyor.
<clears throat>
Yaşlı bir tane kadını var. İki lokma zaten zor yemek yiyor.
Zaten geçinir. Şu an var ya abi, yemin, inan ki hiçbir dine inancım da kalmadı. Ne olsa Allah, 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 Allah. Her şeyi Allah'ı bahane ediyorlar. Şu an hiçbir dine de, yani bize ne din bıraktılar, ne iman, hani gençliğimizi aldılar abi. üç senedir hani Netflix dizileri izleyerek hayatımızı geçirtiyoruz. Cidden artık bunaldım. Hani
Ee, Milflix ya da Milflix ee, on kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah canımsın. Çok sağ ol. Öpüyorum seni. Kızlar için değil, milfler için çalışıyorum. <laughs> Eyvallah. Allah razı olsun.
yurt dışında bir bok olurum. Bu ülkede yaşamaktan sana daha iyi. Cidden. Adamlara bakıyorum abi. Her şeyde destek veriyorlar. Mesela adam oranın vatandaşı değil ama gene onlara bir para sunuyor, yani veriyor. Yani o devletin verdiği parayla bile geçinebilirsin yurt dışında. Burada ne alıyorsun? iki bin sekiz yüz lira. E zaten iki bin lirası kiraya gidiyor. Doğalgaz, elektrik, su, su faturası hani verdikten sonra sana ne kalıyor abi? Hiçbir şey kalmıyor. Eğitim diyorlar. İki yıldır ben abi dokuzuncu sınıfta gittim.
Twitter gördün mü? Neyi?
Bir onuncu sınıfın ilk dönemi gittim.
Twitter'da neyi gördün mü?
Bir daha da okula gidemedim. Şu an son sınıfın mezun olacağım. İn-, dil bölümü seçtim, İngilizce bilmiyorum. Saçmalığa bak. Dil bölümü seçtim ama İngilizce bilmiyorum.
Eğitemiyorlar.
Yok, eğitim zaten hiçbir şey yok. Bu adamı niye getirdiler
Ya tabii ki eğitim sistemindeki çok büyük sıkıntılar var ama insanın biraz kendisinin de istekli olması lazım bu konuda diye düşünüyorum. Dil öğrenmek mevzu bahisse eğer.
başımıza? Okulları açsınlar diye. Çünkü önceki Ziya, o Ziya çünkü her şeyi yaptı. Yani adam bir de deseydi ben okulları açıyorum, adamı da hani taşıyacaklardı. O yüzden bu adamı getirdiler ki okulları açsınlar. Orman yangınları. Bilerek bu orman yangınlarını o Tayyip yaptı abi. Yaptığı hiçbir şeye de destek sunmadı.
Hmm, geçmiş olsun şimdi.
Adamın on üç tane uçağı var ya. Sen bir ülkeye zaten gidiyorsun, bir tanesini kullanıyorsun, on iki tanesi orada kalıyor. on iki tanesini sen niye aldın?
Her şey israf zaten.
Abi satsın hani, gerek yok. Adam karısı çıkıyor diyor ki işte bilmem israf bilmem ne. Ya israf diyorsun, aşırı tarifi veriyorsun, arkanda altın musluk var.
Sakın maskeni indirme, tamam mı?
Porsiyonlarınızı küçültün diyor.
Abi cidden resmen milletle alay ediyorlar ya.
elli bin dolarlık çanta kullanıyor kadın.
Yok, bu Silivri şakası değil, bu cidden e, arkadaşa sıkıntı yaratabilecek bir söylem. O yüzden.
Dolar olmuş sekiz lira diyor, benim Allah'ım var. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Siyasal İslamiyetle bizi gerçekten soğutuyorlar her şeyden. Yok, gerçekten siyasal İslamiyetle bizi her şeyden soğutuyorlar. Her şeyde Allah var ya da kürsüye çıkıp sen Kur'an-ı Kerim'le kürsüye çıkamazsın.
Doğru.
Önceden Cumhurbaşkanı'nın dini bilinmezdi. Neye inandığı bilinmezdi. Çünkü bunlar Cumhurbaşkanısın gerek yok
Ya baba bilsem bile yani tamam bileyim adam Müslüman tamam da yani İslam'ı kendine kalkan yapıp ya da her tarafa elinde Kur'an'la gidip Allah Allah orada Allah Allah bizimle Allah dolar varsa Allah var vesaire yapmak mantıksız. Anladın mı bence?
ki. Çünkü laik bir ülkedeyiz. Kesinlikle laik bir ülkedeyiz. Yani o kürsüye kesinlikle Kur'an-ı Kerim, İncil, Tevrat hiçbir şey çıkmamalı. Çünkü laik bir ülkedeyiz.
Helal kardeş.
Söyleyeceğim bir şey var mı?
Ne demiştin en son?
Şimdi devlet halktan değil de halk devletten korkuyorsa o devlet bitmiştir zaten.
Bu arada oy atmayı ihmal etmeyin. Lütfen herkes oy atsın. Teşekkür.
Bu ne bu? Be- sen be- beni mi kopyaladılar? Ne yaptılar? <laughs> Şeyin başından beri. <laughs> Bu e, paralel evrende ben miyim? <clears throat> Biri, biri beni kopyalamış abi ve demiş ki bu sefer kadın olsun. <laughs>
Teşekkürler. Oy çok önemli.
Buradan şeyi de verelim. Kamu spotunu da verelim.
Evet, oy kesinlikle atın. Purple Bixi'yi kesinlikle sinirlendirmeyin.
Sinirlendirmeyin. Doğru diyor. Gerilebilirim. Oy verin. Oy ver. <clears throat> Eee... Bunları okuduk. Siha yanında ayran olmadan gitmiyor demiş Selo. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah canımsın. Purplebixi sinirlendirmeyin arkadaşlar. Oy verelim. Oy önemli. Özellikle gençler. Dest hangisine yakın hissediyorsanız, hangisini destekliyorsanız oy vermeniz çok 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 önemli. Bir oydan ne olur demeyin. Bir oydan çok şey olur. Çünkü senin gibi düşünen muhtemelen milyonlarca insan var. Bu milyonlarcası daha bir oydan çok şey olur deyip oy verirlerse müthiş şeyler olur. Değişim olur. Güzellik, ferahlık olur. Teşekkür ederim. Geç.